Arkadaşlar buradan ikinci videoya başladık. Uzun video yayınlanmıyor. O yüzden olmuyor. Bakın bu zombi ağaçları arkadaşlar, bilmeyenler bilmiyor olabilir. Bunlar bu zombi ağaçları oluyor. Hatta şöyle birkaç tane alalım şunlardan arkadaşlar. Yani çok uzun almayalım. Bazen şeyden geçmiyor. Boşu boşuna almış oluyorum. Bir de elle götüreceğiz yani. Mesela zaten video şey yapmak için, bilgilendirmek için şey yaptım. İşte burada arkadaşlar ben buraya böyle bir şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şekilde buradan bunları, bu zombi ağaçları, bu zombi ağacı arkadaşlar. Bu da bu altın ağaç arkadaşlar. Bunu kırmak birazcık uzun sürüyor. Ama köpek balığı baltamız olduğu için hemen hızlıca kırabiliyoruz. Bu arada ormanda 99 gece videosu gelsin mi gelmesin mi size kalmış bir şey. Bir tane çekeceğim. O videoda zaten söyleyeceğim nasıl şey yaptığımızı. Bakın ormanda 99 gece çekeceğim. Siz o videoda soracağım gene. Bakın işte burada sadece altın ağaçları ile zombi ağaçları beraber arkadaşlar. Bu ağaçlar ne kadar para veriyor tam hatırlayamıyorum ama şimdi ben burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sonra şey yapacağım. Bir dahaki bir tane daha video çekeceğim. Tekrar buraya geri oyundan çıkıp tekrar gireceğim. O zaman da düzgün yapacağım yani her şeyi. Planı falan ayarlayacağım. 900 para gitti neredeyse. Evet, 900 para gitti. Bayağı bir para azıcık para toplayacağım. Sonra gene dinamitleri alacağım. Gene dinamitleri alacağım. Ama arabayı indireceğim bu sefer. Buradan nasıl gidiliyor bu arada? Harbiden buradan nasıl gidiliyordu? Şuradan geldiğimiz yerden gidiliyordu ya da başka bir yolu vardı arkadaşlar. Oradan bir yerden gidiliyordu. Burayı sömürebilirsiniz. Eğer video yararlı olduysa kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.